Şey yapmayacağız. Tıkandığı zaman şey yapacağız.
Dur abi. Şu an lavabonun altından saldım. Bak lavabodan geliyor şu an. Lavabodan geliyor. Şu an çatala girdi. Bak. Bak. Bak borular açık abi şu an bak. Aşağı sarkıttım kolona. Şu an kolonda gidiyor bak. Boru içi çok temiz yani. Dikey bak şu an. Bak. Boru temiz. Bak benim gördüğüm sen de görüyorsun bak. Bak şu 50 gaz lavabonun bağlantısı çıta çıta dönmüş. Tekrar aşağı iniyor. Şu an bodruma indi bak. Şu an boru bot.
Abi bodrumda zaten inmene gerek yok. Oralar tamam.
Yani senin hattın açık bak.
Sonra
Bak geri çekiyorum şu an.
tamam abi.
Bak hattın açık yani. Benim gördüğüm sen de görüyorsun bak. Boru içi tertemiz bak.
Evet aç.
Yani iri ufak bir tıkanma yok yani burada.